Takımlarının yanında olduklarını gösteriyorlar. Ee, az sonra onların da yanına doğru geçeceğiz. Cenk abi çok soğuk. <laughs>
Hava, hava güzel gibi duruyor ama.
Nasılsın abi?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Evet, e, Genel Kaptan Cenk İşler, basın sözcüsü Ender Gür, e, gazeteci meslektaşlarımız da şu anda antrenmanı herkes takip ediyor. E, havanın güneşli <laughs> olduğuna lütfen aldanmayın. E, Samsun'da olan zaten e, biliyor. Çok e, sert bir hava var bugün. Hani hava e, üç dört derece civarındadır ama müthiş de bir güneş var. E, yani camdan dışarı baktığınız zaman yazdan kalma bir gün dersiniz ama dışarıya çıktığında herkes e, o soğuğu iliklerine kadar hissediyor. Şu anda Nuri Hasan tesislerinde de bizler bu soğuğu hissediyoruz. Daha sonra tabii teknik direktör Fuat Çapa'yla da görüşeceğiz. E, son bilgileri ondan alacağız. Şöyle göstereyim, kırmızı beyazlı taraftarlar e, bir yandan yavaş yavaş stadın girişinde bulunan tribünü dolduruyorlar. Terin zaferle soğusun yazılı bir pankart açılmış durumda e, o bölümde. Futbolcular da şu anda kümelendiler. E, teknik direktör Fuat Çapa e, antrenmanı başlattıktan sonra e, bizlere gelerek takımla ilgili son bilgileri paylaşacak, son gelişmeleri aktaracak. Tabii Barış Başdaş da biliyorsunuz yollar ayrıldı. Ee, Hasan'la ilgili sıkıntılar var. Ee, bunları da hocamıza soracağız. En yetkili ağız olarak, birinci ağız olarak hocamız da bizlere gerekli e, açıklamaları yapacaktır. Şöyle medyadaki arkadaşlarımız, herkes görev yerinde. Bunu da söyleyelim. Tabi biliyorsunuz haftada bir basına açık antrenman oluyor. Biz de elimizden geldiğince antrenmanları takip edip sizlere son gelişmeleri aktarmaya çalışıyoruz. İnanılmaz soğuk bir hava var. Bunu net bir şekilde ifade edeyim sizlere. Rüzgarın uğultusu mikrofondan zaman zaman sizlere de e, geliyordur. Fuat Hoca antrenmanla ilgili detayları aktardı ve soru cevap kısmına geçeceğiz şimdi. Sözü hocamıza bırakalım.
Pardon Esra, şöyle gireyim araya. Hocam merhabalar.
Şöyle şey yapacağım.
Evet.
Tamam mı? Şöyle. Evet, sen oradasın.
Arkadaşlar belki e, haftaya burada yokuz biz biliyorsunuz. Şimdiden hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun.
Şöyle.
Teşekkür ederim.
İnşallah iki bin yirmi iki hepimiz için hayırlı olur ve sezon sonunda güzel olur. Hep birlikte güleriz.
İnşallah hocam. İnşallah hocam.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Tamamız.
Şey, Emrah. Ses kontrol deneme bir iki.
Veya Emre az araya şey al, Erdi al.
Tamam. Tamam mıyız?
Evet, tamam.
Evet hocam.
Evet. Evet, evet. Bizim için önemli bir karşılaşma. Ee, galip geldiğimiz zaman otomatikman ilk altı içerisinde olacağız. Ee, bu da geldiğimizde bir hedeflemiş olduğumuz e, e, sıralama olacak. Ama sıralamadan önce e, son haftalarda özellikle e, oynamış olduğumuz oyunu e, oynayıp hatta biraz daha üzerine koyaraktan e, iyi bir yeni e, hedeflerle inşallah e, girmiş oluruz. E, Tuzla e, biliyorsunuz yani sezona çok iyi başlayan takımlardan bir tanesi. Son haftalarda e, inişli çıkışlı bir e, performans e, gösterdi. Bizim ise bizim bir çıkışımız var. O çıkışı devam ettirmek istiyoruz. E, iç sahada oynuyoruz. E, eminim e, taraftarımız yılın son karşılaşması olduğu için bizi yalnız e, bırakmayacaktır. E, bir şeyleri e, gerçekleştirmek için e, bireyler değil, e, birlikte olduğumuz zaman e, e, işimiz kolay olur. Ve bunu e, yükü hepimiz biraz e, alırsak e, yük sadece belli kişi üzerinde değil ama tüm şehrin e, üzerinde olmuş olur. O şehirde içinde hiçbir şey olmaz yani o yük. E, burada e, onlardan e, özellikle son karşılaşmada nasıl Ankaragücü'nde sayısal olaraktan e, bu, se bu sezonun rekoruysa inşallah onun daha üzerine çıkarak da e, onları tribünde görmek istiyoruz. Onlar gelsin tribünde. E, eminim sahada da arkadaşlarımız onların e, beklentisine cevap verecektir. E, İnşallah güzel bir e, karşılaşma olur ve sezonu o şekilde e, tamamlamış oluruz ilk devreyi.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Var hocam, Selçuk Kaya.
Selçuk.
Hocam Hasan dün antrenmandaydı. Bugün yok sanırım. Karmaşık da bir süreç var onunla ilgili. Gitmek istediğini ifade etti Cenk Kaptan. Ee, bir yandan antrenmana çıkıyor. Nedir son durumu?
Valla, e, Hasan'la ilgili biliyorsunuz yani yeni değil. E, ben geldiğim günden itibaren hep bu tür sorular soruluyordu ama biz Hasan'la e, belirli bir şey yakaladığımızı ümit ediyorduk, düşünüyorduk. E, onun tekrar burada kazanması, kazandırmak için her türlü fedakarlıklar yapıldı. Biz e, teknik ekip olarak, yöneticilerimiz olarak da. Ama e, bazı şeyler koptuğu zaman e, demek ki e, sıkıntı oluyormuş. Hasan e, Hasan'ın yani e, gitmek istediğini hep kendisi de ifade etti. Ama bununla ilgili kararı verecek olan ben değilim. Yani sonuçta bu, bu yönetimle Hasan'ın arasında e, gelişecek bir e, görüşme olacak. O görüşme sonucunda da e, bir e, karar alınacak. O karara da hem Hasan hem biz hem de yönetimimiz uymak zorunda.
Hocam nedir bu aşılamayan sorunu ya? Çok yani açıklanabilecek şeyler midir?
Bence onu siz yönetime sorun. Yani bir e, onunla ilgili detaylı bir şekilde, çünkü biz e, yani e, olayın e, başlangıç kısmını tamamen kaçırdığımız için e, bilemeyeceğim yani onunla ilgili tam olaraktan. E, onunla ilgili mutlaka yönetimimiz bir açıklama yapacaktır. Benim şu anda bir şey söylemem çok e, doğru olmaz.
Sorusu olan.
Bir de Barış Başdaş mevzusu var hocam. Yollar ayrıldı. E, performansla alakalı bir durum mudur? Yoksa onunla da içeride yaşanan başka e, sorunlar mı var?
Yok, e, onunla ilgili herhangi bir sorun yoktu. Onun tamamen performansla e, ilgili. Yani sonuçta e, buranın, bu şehrin bir hayalleri var. E, hayalleri de sadece hayal, e, gerçekleştirecek olan insanlara e, zaman harcamanız gerekiyor. E, o hayalleri gerçekleştirmeyen kişilere enerji sarf etmeniz hiçbir şey kazandırmaz.
Hocam bir de Barış e, giderken hakkımı helal etmiyorum diyerek gitti bir kişiye.
Vallahi suçlu olan kişi hep suçu karşısında arar. Heh.
Başka var mı arkadaşlar?
Tabii.
Ya bir de hocam uzattık biraz ama kusura bakmayın.
Teşekkür.
Devre arası da geliyor malum.
Evet.
Ee, gidenler oldu. Sezonu kapatan oyuncular oldu. Bir transfer görüşmesi yaptınız mı Sayın Başkan'la? Bununla ilgili bir rakam da oluştu mu?
E, transfer görüşmesi evet yaptık başkanımıza. Zaten yani e, son dört beş haftadır sürekli e, görüşme yapıyoruz bu konuyla ilgili. Ama tabii e, siz de kabul edersiniz ki şu anda bir karşılaşmamız daha var. O karşılaşmadan önce e, bu tür açıklamaların çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, böyle bir şeylerde öncelikle e, oyunculara tebliğ etmeniz gerekiyor ve o doğrultuda e, sizi bilgilendirmemiz gerekiyor. Yani çok doğru olmaz benim şu anda e, bu sayıda oyuncu gidecek veya bu sayıda oyuncu gelecek diyerekten, ama biraz önce söylediğim gibi bu şehrin bir hayali var. O hayalleri gerçekleştirmek için e, ve o, o tür oyuncu karakterine e, ihtiyacımız var. Karakter derken sadece şey değil, yani kişi olarak karakter değil, saha oradaki oyun karakteri demek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz
Teşekkür
Ben teşekkür
hocam.
ediyoruz arkadaşlar.
ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ellerin dondu mu?
Aslında Hasan'la ilgili Ender Hoca'yla da konuşsak. Ben de tam onu diyordum hocam şimdi. <laughs> Ender Hoca'yla da aslında bir konuşsak.
Evet, teknik direktör Fuat Çapa'yı dinledik. Tabii onu aşan bazı konular var. Ee, basın sözcüsü Ender Gür burada. Bir ara bulursak kendisiyle de bir sohbet edeceğiz. Özellikle Hasan ve Barış olayı tabii gündemde, transfer şu bu derken birçok gündem var. Bakalım hocamız da müsaitse Ender Hoca'yla da bir sohbet edip net bilgileri sizlerle paylaşmak isteriz. Bu arada antrenmanda sürüyor. Ee, Hasan Kılıç şu anda antrenmanda yok. Dün vardı. Ee, bugün antrenmanda değil. Taraftarlar da artık e, tribünü doldurdular. E, biliyorsunuz Nuri Hasan tesislerinin girişinde bir tribün var. Taraftarlar da orayı doldurdu. Az sonra onlar da takıma e, bir moral motivasyon anlamında e, desteklerini gösterecekler. Biz tabii tam kalecilerin olduğu bölümdeyiz. Şu anda Recep de biliyorsunuz ciddi bir sakatlık geçirdi. Recep Burak Yılmaz, o da e, koşularını hızlandırdı. Artık ikinci yarıda e, Recep de hazır bir şekilde e, formasına kavuşacak. Şu anda o da takımdan ayrı çalışmalarını sürdürüyor. E, Ender Hocam, sizle de sohbet etsek. Evet arkadaşlar da Esra, Mustafa tutar mısın mikrofonları?
Hocam maçla başlayalım. İlk devreyi bitiriyoruz.
Evet, bizim için ilk devrenin son maçı her açıdan önemli. Galibiyetle kapatmak açısından devreyi, moralli girmek açısından önemli. Bir de e, ilk altıda e, kendimize e, devre sonunda yer arıyorduk. İlk altıda bitirmek açısından önemli. Kendi sahamızda oynuyoruz. E, mutlaka üç puan. Tek amacımız üç puan. Hazırlıklar e, hocamız nezaretinde bu minval üzere devam ediyor. Burada tabii maç pazar günü. E, taraftarımızı da e, stadyuma bekliyoruz. İşte Ankaragücü maçında gördük. Yani taraftarıyla bütünleşen bir takımın nasıl bir futbol ortaya koyduğunu, nasıl bir mücadele ortaya koyduğunu hepimiz gördük. Bunu Tuzla maçında da e, sergilersek devreyi güzel kapatırız. üç puanla kapatırız diye umut ediyoruz. E, moralli girmek açısından bizim için önemli. İlk haftada bay geçiyoruz. Güzel de bir hazırlık dönemi geçireceğimizi umuyoruz. E, o yüzden e, tüm şehri, tüm e, Samsunspor taraftarını, Büyük Samsunspor taraftarını Pazar günü on dokuz Mayıs stadyumunda takımımızı desteklemek üzere yanımızda görmek istiyoruz.
Ee, Transferle ilgili bir açıklamanız oldu. Transferleri e, kampın ilk bölümüne yetiştirmek istiyoruz diye. Bununla ilgili son durum nedir?
Şimdi
Görüşmeler ne aşamada?
sezon başında da yapılan transferlerde işte geç geldi, hazır değildi, kamp görmedi gibi eleştiriler vardı hep. O konuda hocamız geldiği günden beri devre arasında yapılacak takviyeler ilk gün, eğer kampın ilk günü elimizde olursa, takımla beraber verimli bir kamp dönemi geçirirsek bizim için daha iyi olur şeklinde hep görüşlerini ifade ediyordu. Sayın Başkanımızla da bu düşüncelerini paylaştı. Bu minval üzere çalışmalar hocamızın verdiği rapor doğrultusunda yürüyor. Başkanımızın temasları sürüyor. Ee, dediğimiz gibi yani e, kampın ilk gününe kadar e, yetiştirmek en büyük arzumuz, en büyük e, çabamız. Başkanımız bu konuda olağanüstü bir e, çaba sarf ediyor. Bizzat kendisi sürecin başında hocamızla ve diğer e, Cenk Kaptan'la, diğer e, A Ş'deki yönetim kurulundaki arkadaşlarla sürekli irtibat halinde e, görüşmeleri takip ediyor. O yüzden başkanımıza güvensinler e, Samsunspor taraftarlarımız. E, inşallah e, güzel neticeler, transfer döneminde de güzel neticeler olacaktır. Bunu şimdiden e, umut ediyoruz, bekliyoruz, öyle düşünüyoruz.
Var mı soru? Hasan'ı soracağım bir de. Evet. Hasan'la ilgili karmaşık bir durum var şu anda. Herhalde gitmek istiyor. Ee, nedir?
Şu dakika itibariyle Hasan sözleşmeli oyuncumuz. Ee, çok fazla şey söylemeye gerek yok ama tüm kamuoyu şunu bilmelidir ki Hasan'ı kazanmak adına, Hasan'ı e, bu takımda tutmak adına gerek yönetim kurulu, gerek teknik heyet, gerek yeni hocamız elinden gelen gayretin çok daha fazlasını göstermiştir. Samsunspor camiası hocasıyla, yönetimiyle üzerine düşeni fazlasıyla yapmıştır. Bundan sonrasını e, süreci hep birlikte göreceğiz. Şu Tuzla maçını hayırlısıyla bir atlatalım.
Yani çok konuşulamayacak konular mı? Yani çok büyük problemler mi? Aşılamayan sorunlar mı?
Ya aslına bakarsanız ortada böyle çok büyük problem teşkil edebilecek bir, bir şey de yok ama süreç buraya geldi. Ee, çok konuşmayalım. Tuzla maçından sonra belki biraz daha net, şeffaf bir şeyler konuşma imkanımız olur. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz hocam. Evet, e, önce teknik direktörümüz Fuat Çapa'yla görüştük. Devamında da e, basın sözcüsü Ender Gür'le konuştuk. Hem devre arası yapılması muhtemel e, transferler, hem e, onun dışında Barış Baştaş'ın gidişi, e, Hasan Kılıç'ın son durumu, bunları da e, sorduk e, ve sizlere canlı yayında son gelişmeleri aktarmaya çalıştık. Tabii Samsunspor taraftarı da e, şu anda e, Nuri Hasan tesislerinin girişinde bulunan tribünü doldurmaya başladı. Terin zaferle soğusun yazılı bir pankartın arkasında sanırım, yani sanırım diyorum e, ve büyük ihtimalle bütün taraftar gruplarının temsilcileri e, Nuri Hasan tesislerine geldiler ve e, takıma destek olacaklar. Bir de tabii işin şöyle bir boyutu var, biliyorsunuz hem e, içeride oynadığımız Boluspor maçında hem deplasmanda oynadığımız İstanbulspor maçında e, bariz hakem hatalarına e, maruz kaldık. Taraftarlar biraz da e, tüm kamuoyuna güzel bir mesaj vermek adına bugün Nuri Hasan tesislerindeler. E, Samsunspor büyük camia, Samsunspor köklü camia. Ancak Samsunspor'un üzerinde e, geçen yılda oyunlar oynandı. Bu yılda bunun sinyalleri verildi. E, camia olarak kenetlenip bütün her şeyi bir kenara bırakıp takımımızın, kulübümüzün yanında e, yer alarak e, bu yapılan haksızlıklara karşı da sesimizi çıkaracağız diye düşünüyorum. E, taraftarlar az sonra takımı çağıracaklar e, yanlarına ve onlara, takıma bir moral verecekler. Şu anda e, Nuri Hasan tesisleri de biliyorsunuz Samsun kar altındaydı. E, sahanın etrafındaki karları, kar e, gruplarını görebiliyorsunuz. E, şu anda da e, çok ciddi bir soğuk var. Bu soğuğa rağmen taraftarlar aldırış etmeden e, sevdalarının peşinde e, Nuri Hasan tesislerindeler. Onlar takımlarının herkes gibi, her Samsunlu hem Samsunsporlu gibi e, başarılı olmasını e, canı gönülden istiyorlar ve kamuoyuna ciddi mesaj verebilmek için buradalar. Yaklaşık yüz kişilik bir e, grup görüyorum şu anda. E, onların önderliğinde e, münferit olarak taraftar grupları dışında tabii ki gelen e, taraftarlar da vardır. Diyelim tabii Hasan Kılıç bugün antrenmanda yok. Dün antrenmana çıktı. Bugün antrenmanda yok. Ee, sözleşme feshine doğru giden bir süreç var. Ee, konuşulan birçok konu var. Ee, Hasan'ın sözleşmesi feshedildiğinde benim de bildiklerim, öğrendiklerim var. Ben de bunları e, bir yayında kamuoyuyla sizlerle paylaşacağım. E, herkes bu süreçte neler yaşanmış, hem Hasan tarafından neler yaşanmış, hem kulüp tarafından neler yaşanmış, herkes de e, enine boyuna vereceğim bilgilerle bu gelişmeleri e, öğrenecek. Hasan'a verilen sözler var, e, Hasan'ın yanlış davranışları var e, ve sonuçta maalesef az önce Ender Hocam da ifade etti. Ender Gür, Samsunspor basın sözcüsü Ender Gür de ifade etti. Böyle çok aşılamayacak, çok devasa problemler aslında yok ortada. Ufak ufak şeyler ama iş ve süreç ayrılığa kadar e, geldi. E, değerli bir oyuncu Hasan Kılıç. Geçen yıl Adana Demirspor'da hem golde hem asiste çift haneli rakamlara ulaştı. Bu yıl geldiği günden bu yana bir performans düşüklüğü var. E, bunun nedenlerini herkes merak ediyor. Bunun nedenlerini herkes sorguluyor. Ee, benim de dediğim gibi öğrendiklerim var. Bunları e, sezon bittiğinde, ilk devre bittiğinde e, ben de öğrendiklerimi bir programda kamuoyuyla paylaşacağım. Bunu da şimdiden sizlere ifade edelim. Pazar günü saat on altıda Tuzlaspor maçı. Taraftarlar da artık takımlarını e, yanlarına doğru çağırıyorlar. Biz de o bölgeye doğru gidelim, hareketlenelim. Evet taraftarlar. Evet taraftarlar. Ee, az önce de ifade ettiğim gibi yaklaşık yüz kişilik bir grup. Her taraftar grubundan üyeler burada. Şu anda takımlarını yanlarına çağırıyorlar. Ellerinde meşaleler görüyorum. Yine e, güzel bir görüntü oluşacak gibi burada. Takım daha sonra bu çağrıya kulak verecektir.
Evet, oyuncular da geliyorlar artık e, taraftarın yanına. Evet, yine güzel görüntüler oluşuyor. Meşaleler yandı. Bir tane renkli görüyorsunuz e, sis bombası. O da bize doğru geliyor.
Kaptan! Kaptan bakar mısın? Sayın kaptanım. Beyler sessiz beyler. Allah'ın izniyle bu sene çıkacağız. Biz buna inanıyoruz. Sadece size şunu söylemek istiyorum. Sadece şu armanıza bakın. Biz sadece T F L'de değil, tüm Türkiye ile uğraşıyoruz. Bu arma çok büyük bir arma. Lütfen bu armanın hakkını verelim. Çok güzel oynuyorsunuz, biz de güveniyoruz. Sanmayın ki böyle üç beş kişi çıkıyor, konuşuyor, yazıyor işte. Biz de güveniyoruz. Allah'ın izniyle biz bu işi bitireceğiz. Yönetim, taraftar, futbolcu el ele hep beraber Süper Lig'e diyorum. İnşallah bu sene başaracağız.
Armadaki ağırlık.
Beyler, beyler. Tüm Samsun camiasının, Türkiye camiasının, Avrupa'da olan tüm taraftarlarımızın hepsinin inancı tam. Siz de inanıyorsunuz. Bizim tek bir sloganımız var. Bu takım bu sene Süper Lig'e çıkacak. Bu takım bu sene Süper Lig'e çıkacak. Bu takım bu sene Süper Lig'e çıkacak. Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber. Samsunspor. Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber. Samsunspor. Kaptanı. Beyler bir dakika kaptanımız.
Abi öncelikle hoş geldiniz. Ee, sizi her zaman burada görmek bizim bize güç veriyor. Ee, dediğiniz gibi bazen inişli çıkışlı zamanlar oluyor. Her zaman destek verin. Bu zamana kadar hep destek verdiniz. İnşallah da hep beraber dediğin gibi hep beraber çıkacağız. Hep beraber mücadele edeceğiz. İnşallah da biz her zaman hazırız. Her zaman elimizden gelen en iyisini yapıyoruz. İnşallah da bundan sonra da devam edip Süper Lig'e çıkacağız.
Yasin, özellikle Yasin, antrenmandan sonra kardeşim benim ben sana ben senden bunu yürekten istiyorum. Arkadaşlarına burada Samsunlu kardeşlerimiz var, Nurullah var. Şu armayı iki dakika anlatın. Kimle uğraştığımızı herkese gösterin. Bizim rakibimiz sadece P T T Lig değil. T F F'sinden tut, insanlarına kadar tut, herkes. Siz onurlu bir şekilde mücadele ediyorsunuz aslanlar gibi. Ben gönülden sizden teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Bizim rakibimiz P T T Ligi değil. Bu armaya karşı olan herkese savaşıyoruz. Onun inancıyla mücadele ettiğimizde Allah'ın izniyle bu Süper Lig'e çıkacağımızı düşünüyoruz. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum.
İnşallah. Sağ olun. Teşekkürler. Görüşürüz. Hadi. Sağ olun.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Samsunspor Taraftarlar Derneği Başkanı Ümit İren. Söğütlübahçe Tribünü'nün de abisiyim, lideriyim. Bu kardeşlerimiz karda, kışta, bu kardeşlerimiz karda, kışta, yağmur çamur demeden Covid'de her türlü mücadele veriyor. Sizin hepinize bizler aslan gibi inanıyoruz. Aslan gibi, koç gibi sizin yanınızdayız. Allah'ına kadar yanınızdayız. Biz sizden sadece şampiyonluk istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Bizi şampiyon yapın, bedelini biz ödeyelim. Ama şampiyon yapın. Her şeye rağmen bizi bu şehri, bu şehir her şeyi hak ediyor. Bu şehir şampiyonluğu hak ediyor. Sizde o yürek var. Hepiniz aslan parçasısınız. Herkes hakkını versin. Hakkını vermeyen futbolcu da buradan yürüyüp gitsin. Kimseyle işimiz yok. Yürüyüp gitsin.
Evet, çok güzel bir bütünleşme oldu. Ee, hepimiz gördük. Çok güzel bir çok güzel bir bütünleşme oldu. Ee, siz de siz de e, az önce siz de siz de az önce e, gördünüz, çok güzel bir bütünleşme oldu. Ee, hem taraftar grubu temsilcileri biliyorsunuz. Evet. Hepinize e, teşekkür ediyorum yayınımızı izlediğiniz için. Hepinize teşekkür ediyorum.